Ben şunu biliyorum, kesinlikle inanç bir insana miras değildir. Anneden babadan gelen bir şey değildir.
Bunu düzeltecek hiçbir şey yok. Yani istediğim kadar iyilik yapayım, 2 dakika sonra ölürsem ne olacak?
Zaten küçüklüğümden beri elinde kırbaç olan bir Allah var. Kız çocuğu olduğum için okutulmadım, ezildim ve bir de ben düşündüm, dedim bu Allah erkeklerin Allah'ıdır. Ben niye tapınacağım?
Merhaba sevgili dostlarım. Bir Dar Kapıdan Girenler programıyla daha sizlerle birlikteyim. Ben Ali Kalkandelen. İncil'de İsa bize dar kapıdan girmemizi öğütlüyor. Ölüme götüren kapı geniş ve yol da enlidir diyor. Yaşama giden kapı dar ve yolu da çetindir. İşte bu yolu bulanlar, bu kapıyı bulanlar azdır diyor. Bu programda dar kapıdan geçip bu çetin yolda İsa Mesih'le birlikte yürüyen kardeşlerimizin hikayesini sizlere getiriyoruz. Bugün çok özel biriyle tanışacaksınız ve onun hikayesini dinleyeceksiniz. Görüşlerinizi ve önerilerinizi her zaman ekranda gördüğünüz bilgiler aracılığıyla bizlere ulaştırabilirsiniz. Şimdi bu girişten sonra kardeşimi sizlere tanıştırmak istiyorum. Hoş geldin Suzanna.
Hoş bulduk.
Öncelikle davetimizi kabul ettiğin için ve hikayeni bizlerle paylaşacağın için sana çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Diğerlerinden birazcık daha farklı olarak, çünkü da senden önceki kardeşlerimizle sohbetlerimizde onların nasıl İsa'ya geldiğinin hikayesini dinlemiştik onlardan. Ama bu sefer seninle ilgili olarak birazcık daha farklı olacak. Senin Türkiye maceranı, Türkiye'ye nasıl geldin ve Türkiye'de Tanrı senin hayatında, ailenin hayatında nasıl çalıştı ve şimdi nasıl bu çalışma, Tanrı'nın senin hayatındaki varlığı nasıl devam ediyor? Ben bunu izleyicilerimiz özellikle duysun istiyorum. İstersen şöyle bir soruyla başlayalım. Türkiye'ye nasıl geldin?
Ya biraz uzun bir hikaye ama ben çok önce aslında ya 24 yaşında imanlı oldu. Ondan sonra bir İncil okula gittim. O İncil okulda sürekli işte buraya gidebilirsin, bu ülkeye gidebilirsin, şu ülkeye gidebilirsin.
Almanya'dan bahsediyorsun değil mi?
Aslında İsviçre'ye gittim.
Evet.
Ve o zaman ben düşündüm tamam ben de bir yere gideceğim ama nereye bilmiyordum. Sonra böyle bir Ya pasta gibi bir şey gösterdi, bir daire içinde gösterirler kim nereye gidiyor. Ve en çok kişiler imanlara bir yere gittiler. Zaten çok kilise olan yer gitti. Ve en minicik parça Müslüman ülkeler gitti ve hiç kimse olmayan ülkeler gitti. Ve o zaman ben düşünmem bile gerek yok. Bir Müslüman ülke gitmek istiyorum Hristiyan olarak. Orada yardım etmek için. Onu ben planladım. Sonra benim eşim Tilman tanıştığı zaman da o da bir Müslüman ülke gitmek istedi. Ama o tam doğu tarafta, ben batı tarafta. O zaman dua etmemiz gerekti. Ortada hangi ülke var? Ve biz balayında Yunanistan'dan İstanbul'a kadar geldik. İstanbul bir hafta kaldı ve çok hoşuma gitti bize. Bal ayındayız, evet.
Balayındaydınız o zaman.
Ve bir sene sonra bir tur yaptık birkaç kişiyle beraber dua etmek için tam doğu bölgede. Biz İstanbul'dan Mersin, Adana üzerine işte Antep, Urfa, Diyarbakır, Tatvan, Van, Doğu Beyazıt'a kadar döndük 3,5 hafta ve o zaman çok önemliydi bizim için. Çünkü aslında herkes düşündü, onlar kesinlikle bir daha Türkiye gelmeyecekler. Çünkü biz o kadar hastalandık, o kadar kötü şeyler yaşadık ki anlatamam. Ama biz düşündük, şeytan bizi istemiyor, ondan saldırıyor. Ve biz ne kadar saldırıysa biz o kadar daha kararlıydık. Biz bu ülke gideceğiz kesin. Ve bir sene daha geldik, hangi şehire gideceğiz? Ve o zaman Adana seçtik.
Ve o zaman eşinle birlikte evlendikten 2 yıl sonra,
Yok, 5 yıl sonra ve o ya
tamam 5 sene sonra çocuğunuz var mıydı geldiğinizde?
iki çocuk vardı. Bir 11 aylık, bir 3,5 sene.
Ve yeni bir aile olarak ve yeni çocuklarla birlikte geldiniz, Adana'ya yerleştiniz. Ve bunu yaparken, Adana'ya gelip yerleşirken kafanızda nasıl bir resim vardı? Tanrı'nın sizi neye çağırdığını düşünüyordunuz?
Ya biz düşündük orada az imanlılar var. Onu biliyorduk. Ve çok zor bir yerde o zaman da Adana hiçbir kilise yoktu veya vardı böldü, öyle bir şey biliyorduk. O kolay olmayacaktı biliyorduk. Ama biz zaten ben başka ülke çok sevdiğim için ve Almanya çok Türkler bildiğim için biraz bir tip düşündük. O zaman ben hep gerçekten ilk defa sadece uzun etekler getirdim ve çok büyük bol tişörtler. Çünkü Almanya'da öyle geziyorlar. Ve ben geldiğim zaman herkes bana sordu, neden böyle giyiniyorsun? Ya dedim, ben düşündüm öyle geziyorlar ama öyle değilmiş. <laughs> Ondan sonra biraz değiştik, biraz gördük. Aslında bizim düşündüğüm gibi daha güzeldi.
Hamdolsun. Ama dünkü seninle konuşmamızda şöyle bir şey söylemiştin çok çarpıcı olarak. Eşinle birlikte sizin yüreğinizin isteği, Hristiyanlar olarak, İsa Mesih'i tanıyan insanlar olarak bir Müslüman ülkede yaşamak, çalışmak ve hayatınızı orada devam etmek.
Hı hı. Hı hı.
Öyle değil mi?
Hı hı. Öyledir. İlk 2 sene biz işte dil öğrenmeye çalıştık. Maalesef kursumuz yoktu ama öyle öğrenmeye çalıştık. Sonra eşim bir iş açtı. Çünkü onun istediği buydu. Ben normal bir insan olarak burada yaşamak istiyorum. Biz Hristiyanız, görsünler. Biz farklıyız. Ama ben de çalışmak istiyorum. Benim param kendim şey almak istiyorum. O zaman bir dükkan açtı ve aslında iyi geçti o zaman da. Çünkü biz o zaman bir örnek olduk başka imanlılar için. Hadi sen kiliseye gidebilirsin, aynı zamanda çalışabilirsin. İkisi çarpışan bir şey değil. Biz de aynı yapıyoruz. Öyle söyleyebilirdik ve o iyiydi.
Ve Tanrı'nın hayatlarımızda, her birimizin hayatında benzer çağrıları var. Bizi farklı yerlere çağırıyor ve orada imanlar olarak Kutsal Kitab'ın söylediği gibi tuz ve ışık olarak yaşamamızı istiyor.
Hı hı.
Siz de bu şekilde iki çocukla birlikte kalktınız, kendi ülkenizi bıraktınız ve bu arada Türklere sevginizden de bahsedebilir misin?
Hı hı.
Nasıl bir şeyler hissediyordunuz, düşünüyordunuz Türklerle ilgili, Türkiye ile ilgili olarak?
Ya biz Almanya'dan çok kişi tanıdım. Çok kaçak evlerden çalıştım. Çocuklar ders verdim. Ondan biraz aslında başladı bu Türk sevgisi. Sonra Türkiye geldiğimde birkaç defa geldik ya. İşte o misafirperverliğin, onu bize çok çarptı. Bu sevgi, bu bir yabancı karşı herkesin konuşabilirsin. O zaman bana çok kolay geldi ona sevmek. Çünkü bambaşka insanlar ve gerçekten öyle bir sevgi doğdu. Yavaş yavaş daha büyüdü sanki. Çünkü ben çok kişilerle paylaştım, beraber oldum, çay içtik. İşte veya kapıcı olsun, bir profesör olsun. Bizim ev gerçekten herkes geçti. Ve biz ayrımlık yapmamaya çalıştık ve herkesin gerçekten sevdik ve öyle büyüdü bizim sevgimiz Türkiye karşı.
Ve dili öğrendiniz. Çocuklarınız Türk okullarına gittiler, değil mi? Türkçeyi öğrendiler. Şimdi mükemmel Türkçe konuşuyorlar. Eşin Türkiye'de bir iş kurdu ve Türklerle birlikte çalışmaya başladı. Artık neredeyse Türkiye'de yaşayan Alman Türkler gibi oldunuz, öyle mi?
Evet, <laughs> tam öyle. Biz Türk Alman ne söylüyoruz hep.
Öyle mi söylüyorsunuz?
<laughs> Evet.
Türk-Alman diyorsunuz kendinize.
Evet, biz sadece Alman pasaport kaldık biz de.
Ama Adana'da her zaman Adana'da kalmadınız anladığım kadarıyla.
Yok. Benim küçük kızım, üçüncü çocuk da doğdu Adana'da. O çok gururlu Adanalıyım.
<laughs> Adanalı oldu.
<laughs> Adanalı.
<laughs>
Ve ondan sonra biz fark ettik ki Adana çok fazla yabancı gelmeye başladı. 3 kilise açıldı ve biz biraz fazla geldi bize. Hadi kaçalım. Daha doğu. Biz hep doğu.
Daha sakin bir yere gidelim dediniz.
<laughs> Yok, daha doğu gidelim. Doğu istedik zaten her zaman. Ve ilginç tarafına Tilman'a söyle bir üniversite lazım. Çünkü aynı iş daha üniversite olan bir şehir olsun. Ve nasıl bulduysa haritada Malatya buldu. Ve ben de başka bir arkadaşta duydum. O da Malatya taşınacaktı. O zaman ilk defa bu kelime duydum. Bu adı. Malatya hiç önce bilmedim. O zaman dedi ya işte konuştuk ya işte ben de Malatya düşündüm. Tamam o zaman gidelim. Tanrı böyle bir şey isterse biz Malatya taşınalım.
Ve o zaman ailecek Malatya'ya taşındınız.
Ailecek tanıştık.
Benim için bir ülke değiştirmeyi bırak, şehir değiştirmek zor, çok zor. Evden çıkmak bile zor. Yani daha bir yıl önce evimizi değiştirdik. Şimdi eşimle bazen konuşuyoruz, belki evimizi değiştirebiliriz. Eşim diyor ki aman ne olur bir daha o lafa söyleme bana. Ama sen hem ülkeni değiştirdin, şimdi şehir de değiştiriyorsun. Nasıl, zor gelmedi mi sana Adana'dan Malatya'ya gitmek?
Yok, ben öyle büyüdüğüm için belki. Ben çocukken çok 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 evler değiştim. Sanki 5 sene sonra bir rahatsızlığım var. <laughs> Hani taşınalım.
O zaman zaten doğal olarak içinde var senin.
<laughs> Evet, <laughs> doğal içinde var.
<laughs>
Ve şimdi Malatya 8 senedeyiz ve sadece bir şehirde Almanya'da 8 sene kaldım. Demek seneye Malatya'da Almanya'dan şehirler daha uzak kalacağım. <laughs>
Peki Malatya'daki ilk yıllar nasıldı?
Aslında ilk gidişi çok kötüydü. Hiç unutmam. Biz gittik o zaman Şeka Bayramı'ydı. Evet, Şeka Bayramı'ydı. Yağmur yağdı ve biz o kadar kalabalık geldik ki o şehir. Ben düşündüm bu şehir mi taşınacağım? Herkes siyah giymiş. Herkes öyle bilmiyorum. Bana çok siyah ve karanlık bir yer geldi. Ama biraz gezdik, pek hoşuma gitmedi. <laughs> Ama tamam gideceğiz. Tanrı öyle söylerse biz gideceğiz.
İtaat etmeniz lazım.
Evet, sonra Mayıs oldu. Mayıs bir daha gittik. Çocukları aldık. Çocuklar hiç taşınmak istemediler. Ve ilk girişte çok kayısı ağaç var ya, çok yeşillik var ya.
Evet.
Benim küçük kızım hemen çok güzel yeşil, biz buraya taşınalım.
Yeşil bir yer gibi.
Evet, yeşil bir yer. Ve o zaman daha çok iyiydi. Mayıs ayında gerçekten değişti ve o zaman sevmeye başladık işte. <laughs> O kadar zor olmadı.
Ve ondan sonra çocuklar orada okula gitmeye başladılar. Tilman nasıl, yeni bir iş kurdu mu orada da aynı şekilde?
O evet, yeni bir iş kurdu bir arkadaşla beraber. İşte İngilizce, Almanca tercümanlık yaptı. İnsanlar yurt dışına okumak için yardım etti. Öyle şeyler yaptı hep. Ve o iş güzel oldu.
Ve orada da aynı Adana'daki gibi tek isteğiniz ve tek amacınız Türklerin içerisinde Hristiyanlar olarak yaşamak.
Hristiyan olarak yaşamak ve oradaki imanlılar yardım etmek. Ve başka aileler de vardı. Beraber bir kilise kurmaya çalıştık ama ben öyle işte kurma bir kişi değilim de daha sohbet etmeyi seviyorum. İşte komşumlara, okuldaki anılar paylaşmak seviyorum öyle.
Arkadaşlık ve dostluk geliştirmeyi seviyorsun. Yerel halkla, Türklerle, onlarla kaynaşmayı seviyorsun.
Evet.
Sen daha çok buna odaklandın. Belki başkaları vardı. Orada birazcık daha grup oluşturup kilise oluşturmanın.
Hı hı. Onlar kilise işleri yaptı. Ben daha çocuk bakmayı çok seviyorum ve işte arkadaşlık, yeni kişiler olsun diye.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Dar Kapıdan Girenler programında şimdi Suzanna kardeşimizin hikayesini dinliyorsunuz. Rab onu gerçekten eşiyle ve ailesiyle birlikte çok farklı bir yerden, Almanya'dan getirdi ve Türkiye'nin ortasında Adana'ya yerleştirdi ve sonra bir süre sonra Malatya'ya taşındılar. Ve Malatya'da onları bekleyen çok çetin bir yol var. Bu yolu biraz sonra onun kendi ağzından dinleyeceğiz. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Merhabalar sevgili dostlarım. Dar Kapıdan Girenler programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Ben Ali Kalkandelen. Aradan önce konuğum Suzanna kardeşimle onun Türkiye'ye geliş hikayesini ve Türkiye'deki hikayesini dinliyorduk. Tanrı onu ve ailesini Almanya'dan Adana'ya getirdi ve Adana'dan sonra yol Malatya'ya açıldı. Şimdi eşiyle ve iki çocuğuyla, üç çocuğuyla birlikte Malatya'ya geldiler ve Malatya'da onları çetin bir yol bekliyor. Şimdi bu yolun nasıl olduğunu, nasıl bir yolun onları beklediğini Suzanna kardeşin kendi ağzından dinleyeceğiz. Evet Suzanna, Adana'da 8 yıl kaldınız değil mi?
6 yıl.
6 yıl kaldınız. Çocukların büyüdüler, 3 çocuğun, orada bir çocuğun doğdu ve eşinle birlikte artık Tanrı'nın sizi daha sakin bir yere, en azından daha az Mesih inanlısının olduğu bir yere çağırdığını hissettiniz ve Malatya'ya geldiniz. Malatya'ya ilk geliş sizin için kolay olmadı. İlk önce biraz kuru geldi, biraz karışık geldi ama sonra çocuklarınız da sevdi yeşilliği, kayısı ağaçlarını filan. Geldiniz ve yerleştiniz. Ama sizi orada çetin bir yol bekliyor.
Aslında biz ondan hiç haberdar değildik. O <clears throat> ilk geldiğimiz anda gelmeden önce bir gazete ilanı vardı. İlk sayfasında işte onlar gelecekler, onlar misyonerler, onlar kötü şeyler yapıyorlar, onlar bunu şöyle yapıyorlar. Ve biz düşün, tamam biz geleceğiz de ama aslında fazla üstüne kalmadık. Çünkü ondan sonra sürekli böyle haber geldi ama biz hakkında aslında değil, başka yabancılar vardı. Onun hakkında aslında daha şeyler, ona baktılar. Ve eşimin işleri aslında iyi başladı, iyi gittiler. Eşimin işte çalışma izin oldu ve müşteri gelmeye başladı ve öyle bir normal bir hayat sürdürdük. Biliyorduk bizim arkadaşlarımız bazen tehdit aldılar ve zor durumda kaldılar ama bize hiçbir şey olmadı. Çünkü biz normal bir iş yaptık. Öyle normal Hristiyan bir ailesi, ona biraz ters baktılar bazen ama bize karşı bir şey hiç yoktu.
Yani bir yabancının, yabancı ailenin Türkiye'de çektiği ilgiden daha fazla bir ilgi çekmediniz.
Yok, öyle. Ve onlar daha fazla bir ilgi çekti. Çünkü daha net açık söyledi. İşte biz Hristiyanız, biz konuşuyoruz. Öyle daha nasıl söyleyeyim, daha faaliyetler yaptılar. Ve eşim sadece işe gitti ve ben o çocuklarla uğraştım aslen.
Normal bir hayatınız vardı.
Normal bir hayat gibi. O zaman kimse aslında bize o kadar bakmadı. Ondan hiçbir şüphemiz yoktu. Hiçbir şeyimiz gerçekten yoktu o güne kadar. İşte o 18 Nisan 2007'de işte o olay olunca o benim eşim Necati ve Uğur öldürdüğü zaman da gerçekten şok oldum. Çünkü sadece biraz biliyorduk, işte biraz stres var biraz ama hiçbir şey düşünmez, gerçekten hiçbir şey düşünmedik.
Böyle bir şeyin olabileceği hiç aklınıza gelmezdi.
Hiç aklımız gelmezdi gerçekten. Tabii ki bazen saldırıyorlar, bir şey yapıyorlar, duyduk. Onu normal, <laughs> öyle Hristiyan hayatı normal aslında. Çünkü İsa da bile öyle söylüyor, siz zor günler yaşayacağız. Ondan hazırdık ama o kadar hazır değildik. Gerçekten hazır değildik.
Yolun bu kadar çetin olacağı aklınıza gelmedi.
Hiç aklıma gelmedim. Ama sonra tabii ki o olay olunca düşünüyorsun, ha aslında böyle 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 bir şey söylendi, bir peygamberlik oldu. Biri bana öyle bir şey söyledi, sen öyle bir yol geçeceksin ama hiç ya nasıl olacak bilmiyorsun. İyi ki bilmiyorsun. Çünkü o zaman belki korkuyorsun.
Sürekli tedirgin olarak yaşayamazsın.
Ama evet, ama o an, o gün, o günlerden sonra Tanrı o kadar yanımdaydı ve güçlüydü ve biliyordum.
Evet.
O beni o kötü yol, o ölüm Ölüm vadisinden geçersin söylüyor ya.
Ölüm Vadisi.
O gerçekten o vadinin beni beraber geçtik. Aslında beni taşıdı o zamanda. Çok iyi oldu. O zaman fark ettim. Sen önce düşün, ne kadar düşünüyorsun, böyle bir şey olursa ne yapacağım, böyle bir şey ne yapacağım. Düşün ama olmayacak. Çünkü Tanrı o zaman sana ceza verecek. O zaman sana güç verecek. Önce vermez. O zaman için hazırlayacak her şey.
Böyle bir şeyi asla beklemiyordun. Almanya'da ümitlerle Tanrı'nın sizi kullanacağını bir Hristiyan aile olarak, Türklerin içinde, Türkleri seven, Müslümanları seven bir aile olarak Türkiye'de sizi kullanacağını düşünüyordun. Ve sonra hiç beklemeden canının yarısı gitti ve bütün hayalinin, yani o zamana kadar hayalini kurduğun her şeyin birdenbire dağılmış olması lazım. Ve o zamana kadar yaptığın bütün planların bir anda bozulmuş olması lazım. Öyle oldu mu senin için?
Tam değil. Çünkü benim hayalim hep Türkiye kalmak idi. Eşimin başladı, hadi bizim işimiz bitti, gidelim Almanya'ya. Ve bu nokta biz hiç beraber değildik. 2 ay önce biz buna tartıştık aslında. Ve o eve gitmeye planladık ve ben Türkiye kalmaya planladım.
O Almanya'ya dönmeyi istedi.
Aslında Almanya dönmeye, ama ben şimdi anlıyorum, Tanrı ona hazırladı. Çünkü her şey bitirdi. O bütün işleri bitirdi. İlahi yazdı, bitirdi. Birkaç iş yeri şeyler kaldı, onu bitirdi. Çok şeyler bitirdi o güne kadar. Çünkü onun içinde var ki ben Almanya gideceğim, eve gideceğim. Ama hangi eve gideceğim bilmiyordum. <laughs> Ve ben hep düşündüm, yok ben burada kalmak istiyorum. Ya ben gitmek istemiyorum. Ve şaşırdık. Genellikle hep aynı şeydik. Hep her zaman beraberdik. O sadece bu noktada çok karşı, çok zıttık.
Yani her konuda genellikle aynı fikirde olurdunuz, tartışmazdınız. Ama Almanya'ya dönmek ve Türkiye'de kalmak konusunda tartışma oldu.
Ama o tartışma oldu.
Ve eşine göre eşin buradaki kendisi için hazır olan Tanrı'nın isteğini yerine getirmişti, öyle mi?
Hı hı. Öyle. Tamamen öyle.
Birkaç tane neydi onlar? İlahi yazmak dedin.
O onun hobiydi. O ilahi yazdı. Ve sonra o yeni kitap çıktı ya, açıklamalı kutsal kitap.
Evet.
Onun şey birçok şeyler yazdı onun için. Onu yani tam bitirmedim ama bitirmek üzerindeydi. Ve birkaç işte kişiler konuşması, danışmanlık şeyler. Onu bitirdi.
Onları yaptı ve ondan sonra dedi ki benim artık buradaki görevim, misyonum bitti.
Evet.
Ben artık evime dönmeliyim.
Hı hı.
Sen orada özel bir şey, güzel bir şey söyledin. Dedin ki hangi evine gideceğini bilmiyordu.
Hı hı.
Almanya'daki evine değil ama göklerdeki evine gitti.
Hı hı. Aynen öyleydi. Ve Tanrı benim için çok net söyledi. Sen Türkiye'de kalacaksın. Ve hiçbir saniye bile şüphelenmedim. O akşam kızımla sordum emin olmak için ve o aynı söyledi.
Biz burada kalacağız. Bu işimiz bitmedi. Bizim kilisemiz hala devam etmemiz lazım. Burada işimiz bitmedi. Ve ben tamam teşekkürler dedim. Biz zaten kalacağız dedim. O zaman
Ama 3 tane çocuğum var.
ya <laughs> onlar o zaman çok küçüktü.
Diğer ikisi
Bence ona sormak pek iyi olmayacaktı. <laughs> Ama büyük kızım o zaman 13 yaşındaydı ve biraz daha bilgiliydi.
ve bütün bu zorluklara rağmen sizin yerinizde başka birisi olsaydı yüreğinde büyük bir öfke duyardı. Değil mi? Belki büyük bir hınç, ölç alma duygusu olabilirdi. Belki lanet ederdi geriye dönüp baktığı zaman. Çünkü el uzatıyorsun, elin koparılıyor, kesiliyor. İyilik yapmak istiyorsun ama tersi oluyor. Böyle bir durumda kişinin yüreğinde çok büyük bir öfke olurdu ve geri dönmek ve kaçmak ve artık tamamen aksi bir yönde çalışmak isterdi ama sen bunu yapmadın. Neden yapmadın?
İşte söylediğim gibi aslında çünkü Tanrı yol oydu. Ve ben hep düşündüm bu bizim verdiğimiz ev Tanrı verdi zaten. Ve aynı Mısır'daki çölde ne zaman kalkmak isterlerse o bulut gitti. Ve ben düşündüm bulut hala burada, o gitmedi, biz de gitmeyeceğiz. Ve sanki gerçekten Tanrı söyledi sen burada kal. Birkaç ayet verdi bize. Ve gerçekten kalma iyiydi. Çok kişi söyledi sen git, kaç, buraya git, şunu yap. Hayır dedik, biz yapmayacağız. Bazen kızdılar bile, biz hayır dedik, biz burada kalacağız. İnan artık biz kalacağız. <laughs>
İlginç. Sen ki ev değiştirmeyi çok seviyorum dedin, rahat.
Evet ama o ev hiç değiştirmedik hala.
<laughs> Değil mi? Ve evini de değiştirmedin, aynı evdesin.
Aynı. Aslında değiştirecektik bu sene. Bir ev bulamadık. Çocuklar da başka bir mahalle bile istemiyorlar. O zaman vazgeçtim. Hayır burada kalacağız artık.
Peki Türklere karşı, o yerli halka karşı düşüncelerin şimdi nasıl?
Hiç değişmedi. Çok iyi. Çünkü onlar da çok üzüldüler. Onlar çok kötü şey gerçekten herkes çok üzüldü. Hala kişiler geliyor bana ve söylüyor çok üzüldüm. Nasılsınız, iyi misiniz? Hala 4 sene sonra bile.
Belki tanımadığın insanlar.
Evet, hiç tanımadığım insanlar. Ama gerçekten ondan biliyorum halkın işi değildi. Aslında bunun işte başka bir şeylerin işleriydi. Ondan hiçbir öfkem bir şeyim yok. Çocuklar da hiçbir şey yok.
Peki sana göre ve belki çocuklarına göre Tanrı sizin için şimdi nasıl bir şey hazırlıyor sence?
Bilmiyorum ama biz burada bir ışık olmak istiyoruz ve onu devamlı olmak istiyoruz ve çocuklar da Türkiye kalmak istiyoruz. Burada okumak istiyorlar ve düşünüyorlar işte ne yapabiliriz ve hizmet de ediyorlar kiliseye de hala aynısı devam etmek istiyoruz.
Senin büyük kızın üniversiteye gitmek istiyor, mimar olmak istiyor, değil mi?
Evet. Seneye.
Aha.
Ve o zaman Rab sizin için burada hala bir planı olduğunu, hala bir işinizin olduğunu ve bu sebeple kalmanız gerektiğini düşünüyorsun.
Kesinlikle ve bence doğu tarafta daha çok işimiz var. Aslında Türkler çağırmamız lazım. Doğu taraf çok güzel bir yer. <laughs>
Rab seni çok çok bereketlesin.
Sağ ol, teşekkürler.
Tanrı seni dar bir kapıdan geçirdi, çetin bir yolda yürüdün. Ama şimdi seninle birlikte onu çok net bir şekilde görüyorsun. Sendeki bu teşvik, sendeki bu cesaret bizim de aynı şeyi görmemize yardımcı oluyor ve bize de cesaret veriyor aynı şekilde. Çok teşekkür ederiz. Hem hepimize iyi bir örnek olduğun için hem de hala bizimle birlikte olduğun için.
Şey değil. Teşekkürler.
Evet sevgili dostlarım, bugün çok özel bir kardeşle sizlerle birlikte olduk. Dar Kapıdan Girenler programında Suzanna kardeşimizin zor öyküsünü izlediniz. Onun kendi ağzından dinlediniz. Tanrı onu çok uzaklardan getirdi ve çok çetin bir yoldan geçti. Ama bu yoldayken asla ve asla unutmadı, asla ve asla bununla ilgili bir şüphesi olmadı. İsa onu her zaman taşıyordu ve onunla birlikteydi. Evet, sizin yüreğinize dokunduğundan eminim bu hikayenin. Onun hayatında Tanrı'nın bu varlığının, onun hayatındaki Tanrı'nın bu bereketinin sizin hayatınızda da olması için, Tanrı'nın varlığının sizin hayatınızda da kendisini sürekli belli etmesi için, ne kadar hayat zor olursa olsun sizi kendi ellerinde taşıması için sadece içten ve samimi bir şekilde onun yardımını istemeniz yeter. Şimdi benimle birlikte bu duayı eder ve amin derseniz İsa sizin sesinizi duyacak ve sizin hayatınızda egemen olacak ve yol ne kadar çetin olursa olsun sizi asla bırakmayacak ve sizi asla terk etmeyecek. İsa, sana geliyorum. Bugün bu hikayeyi duymamın bir tesadüf olmadığını biliyorum. Suzanna kardeşin hayatında olan şeyleri görüyorum ve bunun için acı duyuyorum. Ama aynı zamanda senin onun hayatındaki varlığın ve onun hayatındaki işleyişinin ona ne kadar büyük bir esenlik ve ne kadar büyük bir sevinç ve gelecek için ümit verdiğini görüyorum. İşte ben de bu ümide, ben de bu esenliğe, ben de bu sevince sahip olmak istiyorum. Kendimi şimdi sana açıyorum ve senden rica ediyorum. Elimi sana uzatıyorum. Bu sana uzanmış elimi tut ve beni yol ne kadar çetin olursa olsun kapıdan geçebilmem ve bu yolda yürüyebilmem için benimle birlikte ol. Seni tanımak, seni bilmek, senin tarafından taşınmak ve seninle birlikte yürümek istiyorum. İsa'nın kutsal ve yüce adıyla. Amin. Evet, bugünlük de bu kadar sevgili dostlarım. Yeni bir Dar Kapıdan Girenler programıyla tekrar sizinle birlikte olacağız. Tekrar birlikte oluncaya kadar Rabbim İsa Mesih sizi ve evinizi bol bol lütfuyla ve esenliğiyle doldursun.